Namaz senin hayatına yön veriyor mu? Vermiyor. Namaz senin alışverişine karışıyor mu mesela? Karışmıyor. Rahmetli babamın çok nefis bir sözü var. Her fırsatta onu aktarıyorum. Böyle bir konu konuşulduğunda. Rahmetli babam derdi ki, <clears throat> Kur'an senin işine karışmayacak, eşine karışmayacak, aşına karışmayacak, leşine karışacak. İşine karışmıyor. Yani ekonomine hiç sokmuyorsun. Eşine karıştırmıyorsun. Yani bizim hanım nasıl isterse öyle yapar. Bizim çoluk çocuk hürdür, ne bilirse onu yapar. Aşına karışmayacak. Yani kazandığın şey helal mıdır, haram mıdır? Hiç Kur'an oraya karışmayacak. Nereye karışacak? Ölünce depreşiyor Kur'an duyarlılığı. Hatta ölmeden önce başlıyor. Yani ölmeden önce ölüm döşeğindeyken hemen diyor ki adam, Hoca Efendi'yi çağırın. Ne olacak? Babam ölüyor diyor. Yasin okusun babama. Ben imam arkadaşlara diyorum okumayın. Babam ölüyor diye sizi eve davet eden bir adama gitmeyin. De ki baban ölüyorsa ölsün, bana ne, benimki değil. Benim babam değil, benimki öldü. Ölsün de seninki çok iş. Yani ben okuyacağım da senin baban, sen oku. Adama de ki sen oku. Ben bilmiyorum diyor. Peki baban okusun. Babam ölüyor zaten, nasıl okuyacak? O da bilmiyor. Anan okusun, anan da bilmiyor. Senin hanım okusun, o da bilmiyor. Peki torunlar, onlar da bilmiyor. Be kardeşim, senin baban sizin evini Kur'an'ın girmesini yasaklamış. Yani gider ayak şimdi ona bir Yasin okuyacaksın da ne olacak? Diyor ki Yasin oku. Niye okutuyorsun Yasin? Babam diyor rahat ölsün diye. Öyleyse Yasin suresinin adını değiştirelim. Hep beraber bir karar verelim. Yasin suresinin bundan sonra adı Ötenazi suresi. Ötenazi nedir? Adam ağır hastadır, ağrı çekmeden gidiyor. Yasin okuyor sonra, Yasin okudum babam iyileşsin diye Yasin okutan yok. Rahat gitsin. Gitsin de ağrı çekmeden gitsin diyor. Kafaya bak ya. Öyle değil mi yani? Sizin Yasin öyle okutmuyor musunuz Allah aşkınıza? Aynen böyle yani. Yiğit yiğidi gözünden tanır. Ben ne Yasinler okumuşum ölmek üzere olan adama. 3. sayfaya falan gelmeden tak gidiyor adam. Yani bu yana gelsin diye okutmuyor ki adam. Yani hasta da kendini konsantre ediyor. Hoca geldi gidiyoruz diyor. Haydi bakalım ölüm moduna giriyor ve ölüyor.
Ya Allah'ın kitabını ne hale getirdi? Yakıştı mı Müslümana? Böyle miydi ya? Bunun için mi geldi 6000 küsur ayet? Kaç ayet Kur'an-ı Kerim? 6666. Yalan. Daha kitabın kaç ayet olduğunu bile bilmiyoruz ya. Hiç bu kadar ilgisizlik olur mu ya? Şimdi okullarda anlatıyor, kitaplara yazmışlar. Kur'an-ı Kerim 6666. Niye öyle yazıyorsun ya? Ya öyle değil de adam sayacak, çıkmayacak bu. Çıkacak 6236. Besmeleler hariç. Besmeleleri de sayarsan 6348. Ya Kur'an'ın ayetlerinin mevcut basılı Kur'an'lardaki Kur'an ayetlerinin sayısı budur. Niye 6666 deyip de milleti günaha sokuyorsun? Ondan sonra diyor ki Kur'an'da 300-400 ayet vardı filanca halife ile alakalı, onu falanca halifeler Kur'an'dan çıkardı diyorlar. Biliyorsunuz, biliyorum, bilirsiniz yani.